Oh benim oğluma. Oh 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 oh. Ay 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 ay. Aferin paşaya. <laughs> Aferin oğluma, bıcı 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 yapıyor benim oğlum. Ay yerim o kuyruğunu da. <laughs> Ağzıma girecek. <laughs> Aferin oğluma, aferin. Aferin anneme. Ay ne güzel oldu. Oh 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 oh. Şifa olsun. Oğlum serinlesin. Hadi bir daha. Aferin. Hıh. Aferin benim oğluma. Oy benim canım oğlum. <laughs> Oh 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 oh. Oh. Hadi biraz da burada mı yıkanacaksın? Gel. Oh. Hadi yıkan bakalım. Hadi ben tutuyorum bak. Annesi tutmadan da yıkanmaz ya Rabbim. Oy. Hadi bir daha. Bir daha bir daha. Hoppacık. Hmm. <laughs> Döne döne yıkan oğlum. <laughs> Hadi bir daha. Biz oyun yapıyoruz oğlumla, değil mi? Oyun oynuyoruz biz. Biz Paşa ile oyun oynuyoruz.